Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Oradaki ateş söndü. Nice. Ama bizim alevli arkadaşlara ihtiyacımız olacak. Buradan indik. Yok, buradan inmeyelim. Ha, oradan geçiş yok. Buradan indik. Tekrar döneceğiz. Kome. Oha, bunlar sağlam vuruyor. Koşun oğlum. Bunlar sağlam vuruyor. Bunlar sağlam vuruyor oğlum, koşun. Bu gene kendine gelmiş. Bu sefer de o tarafa dolaşacak. Orada bir yeri kırdıracağım buna. Değil mi? Aynen. Aynen, orada kapıyı görüyorum. Bakın. Gelin yavrucaklarım. Geliyorsunuz değil mi lan? Gerizekalılar. Bu arkadaş.
They must be preparing Melvin's eternal feast. Oh, damnation is busy work.
Okey. Burada var bir yemek. Bunu nasıl iptal edeceğiz? Aşçıları mı öldüreceğiz önce? Çocuklar, aşçılara dalın.
I think there must be some kind of mistake, sire. You couldn't have a word with someone, could you?
Oğlum bir dur ya. Bu pezevenk geliyor. Yürüyün.
Best use for sheep, sire. I think I can hear Melvin drooling from here.
Okey.
And my wife said she could never get me in the kitchen.
Okey. Sonda yemek yok. Onu yemek sağlamalıyız. Bir şekilde.
All this cooking, it's like home, only appetizing.
Büyük ihtimalle burada patlayacak. Aynen, burada patlayacak. Ve gene benimkilerin yarısı gitti. Tamam oğlum. Melvin burada patlıyor ya. Bu yemek geri geliyor. Bu yemeğin gelmesini nasıl engelleyeceğiz? Kıramıyoruz. Şunu alın bir şuradaki potion'u. İçeriden toplayın.
They're gonna eat me. Oh, don't let them eat me, Lord.
Melvin'in buraya geldiği zaman yemek yemesini engelleyecek bir yöntem olması lazım.
Ortada bir şeyler, tıklayabileceğim şeyler. Ha, şu arkadaşlar var. O arkadaşlarla alakalı olacağını zannetmiyorum.
Free me! Free me, sire, before they stuff an apple in my mouth and serve me to Melvin.
I thought I'd escaped Melvin, but he's down here too.
1, 2, 3. Üçüncüyü yedikten sonra Melvin'i şu kapının oraya nasıl götürebilirim? Buraya da vurmazsın Melvin, değil mi artık? Okey.
Will someone just give me some food? Potato peelings, apple cores, a Brussels sprout even. Anything.
Ya oğlum tamam.
Lots for your minions to destroy down here, Lord. Just, not me, please.
Burada adamlar var. Aşağıya kimseyi sokamıyorum. Oo, buraya ateşli çocuklardan lazım.
And my wife said you could never get me in the kitchen.
Buraya alevli çocuklardan lazım.
They're gonna eat me. Oh, don't let them eat me, Lord.
En yakında nerede alevli çocuk vardı? Değil mi? Aa, buradan aşağı indirebilirim. Oradan da aşağı indirebilirmişim. Şuradan da indirebilirim. Melvin acaba Arkadaşlar. Zaten sayılar da o kadar azaldı ki şu an. Kuleye dön. Bulmacanın bir kısmını halledeceğiz. Birazını çözdük. Diğer kısmına bakacağız hızlıca. Zaten 9 oluyor. Mellow Hill Abyss değil. Golden Hills. Golden Hills Pass. Golden Hill Pass'e geçiyorum ben ya. Bu şeylerin oraya değil mi? Bu FRP'de bunlar çıkabilir kardeşim, belli olmaz.
Brown. Red. All.
Şimdi onların hepsi olabilir de. Burası neydi abi? Bura patlatmacı oyunuydu değil mi? Her yeri patlattık. Orayı patlattık, burayı patlattık. Karşıya geçmemiz gerekiyor şuradan. Buradan yok, yürünmüyordu. Şuradan dolaşacağız. Şimdi şu karşıya nasıl geçeriz ya? Bura patlar mı lan acaba? Ne diyorsunuz? Sanırım patlamaz ya. Patlar mı acaba? Hani üstten mi koysak, alttan mı koysak? Bir şekilde patlar gibi hissettiriyordu da. Peki üstten denesek? Mesela şu köprü. Tam şurası sıkıntılı. Kırılabilir mi? De bomba kalmadı. Peki şu kapıyı niye patlatmayı denemedik? Ama buradan o kapının oraya yetişir miydik? Yetişemezdik. Burayı nasıl <laughs> geçeceğiz ya? Bu bombalar spamlanmadı geri. Yani demek ki bir şey patlatmayacağız burada. Normal şartlarda bir şey patlatacağımız zaman bombalar spamlanıyordu. Şuraya dalın lan bir. Oha, çok kötü savaş çıkıyor orada. Gel. Kaç. Benim kırmızılar hariç hepsi öldü. Kırmızılar buradan vurabiliyorsunuz mu onlara?
Sanki burayı bir şekilde kırmam lazım abi benim. Şuradan geçmek için. Bir drag fikri sunmak isterim. Siz hep drag'ı hor görüyorsunuz. Sun bakayım. Sun lan. Drag fikir sun. Hadi bekliyorum. Burayı patlatmayı denedim, olmadı. Bir dakika lan. Oradan nasıl indiniz siz? Oradan nasıl indiniz oğlum siz? Buradan yol mu var? Şaka mı lan bu oyun? Gelin lan buraya. <laughs> Oradan yol varmış ya lan. Niye kimse söylemiyor? Ben de şu köprüyü möprüyü patlatmaya çalışıyorum. Kendime küfredeceğim ya. Yandan yol varmış abi ya. Kesin diğer tarafta da böyle bir bok var ha. Bak yukarıdaki yolu görmedim. Onu görmedim. Bunu görmedim. Bu oyun benim körlüğüme denk geliyor abi. Yanda yol var. Ve görmüyorum. Evet ve benim hayvan gibi şimdi şey yapmam gerekecek. Loot yapmam gerekecek. Şunları sayısını arttırmak için. Onu büyük ihtimalle yayın dışı yaparım. Kendime söveceğim ya. Kendi ızdırabımı seveceğim ya. Yanda yol varmış. Ben diyorum köprüyü patlatsam. Burada her şeyi patlatarak gittik. Önce bombayla köprüyü patlatabilirim falan. Yanda yol varmış ya. Şurada yol varmış ya. <laughs> Şurada bildiğin yol varmış kardeşim. Yemin ediyorum kendi aklımla kendim dalga geçiyorum. Bu nedir ya? Şurada çan var, bir şey var. Orada olay çıkacak gibi. Şöyle çıkalım bir. Aa, büyülü item var. Evet çocuklar, şunu alın götürün. Şunları da bana alın.
Congratulations, sire. You have found a new domination.
Abi bölüm adı yanda yol varmış, yemin ediyorum. Lan burada cüce varmış.
Yemin ediyorum bölümün adı bu. Yanında yol varmış, burada cüce varmış. İçmeyin lan, içmek yasak size. Siktir götürün lan onu. Yanında yol var ne demek ya. Götürün lan onu bir yerine. Sizi bir de şey mi yapacağım, bekleyecek miyim? Bekleyeceğim evet. Hayır. Burada yol var. Oradan zor. Bir de bomba taşıdım buradan falan. Patlatmak için. Götürün lan onu yerine. Bu gerizekalar geri zor gelecekler için. Şuraya da kır. Minyon bitti ya. Böyle olur mu ya? Gelin lan. İbneler. Götürün onu. Koyacağım. Koyduğunuzu göreceğim.
Submission makes all nearby enemies as quiet as lambs, giving you a chance to decide how best to turn them into lamb chops.
Okey yavrum. Ne kadar saçma bir şey yaşandı ya biraz önce. Burada yukarıda yol varmış, görmüyorum. Başından beri. Hani adamlar da bilerek göreyim diye gözümün önünden böyle burada yürütüyorlar beni. Burada yol varmış. Bak meşale koymuşlar gör diye. Görmüyorum. Çıldırırsın ya. YouTube'da yorumlarda kesin hani insanlar hani abi biz önceden gördük falan yapacaklar şimdi. Ah gördük. Buradan karşıya nasıl geçiliyor? Buradan böyle yukarıdan minyon mu dolaştıracağım?
Browns!
Ağaçları niye yaktınız siz? Acaba ağaçları niye yaktınız?
Reds!
Oradan oraya minyon götürülmüyor. O yola nasıl düşülüyor ama? Şuradan ara bir patika var mı başka? Ya bence şuradan yukarı çıkarsınız çocuklar ya. Çıkamıyorsunuz. Ama sen can çekişirken çok tatlı oluyorsun. Senin ben iltifatını seveyim ya. Aa altta pattım lan biraz önce çalıştı. Aslında gördük değil mi? He. Şurayı yık bakayım. Oraya sizi nasıl geçiririm lan ben? Şuradan çıkılacakmış gibi durmuyor mu abi fazlaca?
Ya bu oyunun yapay zekasına güvenip de... Bura nere lan? Buranın karşısında bir geçiş var. Gelin. Gelin yavrucaklar.
You choose all.
Orayı bulacağız. Şimdi yukarıdan gittik. Orası değildi. Karşıya şuradan geçmek lazım. O zaman artık karşıya geçebiliyor olmam lazım benim, değil mi? Yoksa şurada kullandığım mayınlar karşının mıydı? Aynen buradan geçeceğim oraya artık. Başka çıkarı yok. Yok böyle değil. Bu da değil. Neyse sen üzülme diye abi. Orada yol var diye ilk dakikadan yazarım ben. Yazma. Yazma. Amcanı severim. Yazma. Şuradan bir yol var mı? Orada bir... Yok, bu imkanı yok abi. Artık harita dışıyız ya. Resmen. Yol var, yol görmüyorum. İki kere bak yol görmedim.
Evet.
Arenaya girdim. Arenada kontrol edemiyorum.
Arada kontrol edemediği gidiyorsun, bir de şeylerle giriyorsun, ölüyorsun.
Ya
Öldü. Hani en son şeyde 20 tane şey beyaz topladım. 20 tane yeşil öldü.
yok lan, en son girdiğimde 20 tane toplamadım. 40 tane veya şey topladım. Beyaz topladım. Ya Battle Beater'lar çok güçlüymüş abi.
He.
Battle Beater'lara karşı almayacaktık onları.
Ona Battle Beater'ların şeylerine karşı gideceksin. Ateşçi alacaksın abi.
Ateşçi de alacaksın da ateşçiler çok uzakta kalıyor.
Birkaç tane beyaz alacaksın. 4-5 tane.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Beyaz aldıktan sonra beyazları salacaksın. Ateşçiler de arkandan zaten saldırıyor. Sen de tanklayacaksın. Yani sen ve beyazlar tanklayacak.
Bence ne yap? Ben ha, aynen onu yapacağım.
Ateşleri yok ediyor.
De manasız girdiğimi bilmiyordum oraya. Hatırlayamadım onu. Manasız yok oldum.
Hı.
Manam olsaydı ben hepsini alırdım, biliyorsun değil mi?
Evet ama orada aşağıda mana alabiliyorsun ama ya. Taşı getirdiysen.
Moru daha yeni getirdik ya.
He.
Daha yeni getirdik moru. Kanka köprüyü patlatmaya çalışma çabamı gördün mü şeylerle? Mayınlarla. Bombalarla.
Yok, bir kısmını şey yapamadım ya.
Kanka bayağı bildiğin köprüyü patlatma çabasına girdim ya. Videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak 237 kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.